Dostlar herkese selam. Evet, bugün Kandıra'dayız ve yanımda çok değerli birisi var. Kandıra İlçe Müdürü Ercan Aydın.
Evet.
Ee, Ercan Aydın aynı zamanda veteriner hekim.
Evet.
Kendisi işte yıllardır devletimizde birçok yerlerde hizmet verdi.
Evet.
Kendisini dinleyeceğiz.
Evet.
Ama bana birçoğunuzun sorduğu sorular var. Yaklaşık bir yıldır bana işte e, teşvikler nedir, hibeler nedir, devletimiz ne veriyor, ne vermiyor. Bütün bunların hepsini bu programda konuşacağız. Ercan Bey bize e, mümkün olduğu kadar devletimizle ilgili bilgileri vermeye çalışacak. Ama programa başlamadan önce her zaman olduğu gibi abone olmayı, uyarıyı yani titreşimi açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Evet Ercan Bey, teşekkür ediyorum beni davet ettiniz buralara. Ee, önce seni bir tanıyalım, dinleyelim.
Evet. İsim Ercan Aydın, veteriner hekimim. Ee, on iki yıldır Kandıra'da görev yapmaktayım ilçe müdürlüğünde.
on iki yıldır.
Evet, daha önce iki yıl iki bin dokuz iki bin on yılı Hakkari Tarım İl Müdürlüğü'nde görev yaptım. Önceki dönemde de özel klinisyenlik yaptım.
Çok güzel.
Tabii özel klinisyenlik yapmam bizim için bir artısı var.
Kaç yaşındasın bu arada?
Şu anda otuz sekiz yaşındayım.
Maşallah, yani daha da genç gösteriyorsun.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Evliyim, bir tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Şu anda ilçe müdürü görevini yürütmeye çalışıyoruz. Öncelikle bu doğasıyla, yeşille, mavisiyle, turizmle, fındık ve manda yoğurdu meşhur ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim ilçemiz Türkiye'nin en güzel ilçelerinden biri. Bize böyle bir ilçemizde böyle programa yer verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz davet ettiğiniz için, getirdiğiniz için.
Şimdi konumuz koyunculuk.
Evet.
Ben e, izin verirseniz biraz koyunculukla ilgili bahsetmek istiyorum.
Çok sevinirim.
Daha sonra destekle bölümüne geleceğiz. E, bu küçükbaş hayvancılık, ben şöyle düşünüyorum. Bu küçükbaş hayvancılık e, çiftçimizin, üreticimizin banka kasası diye düşünüyorum. Yani böyle bir e, bizim kültürümüzü temsil eden bir hayvan olduğunu düşünüyorum. Çünkü koyun bizim geçmişinden gelen, yani yüzyıllar önce gelen bizim e, kültürümüze uygun bir hayvan.
Evet.
E, geçmişinden bu tarihe kadar gelen bir e, hayvan ırkı. En büyük koyun yetiştiriciliğindeki e, bana göre e, en büyük artısı e, kısa vadede paraya çevirebiliyoruz. Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Yani işte az önce bahsettiğimiz gibi sohbet arasında, yani işte kuzuyu al, doğurt, işte bir miktar birkaç işte yem ya da yedirip e, kısa sürede kesime sevk edebiliyoruz.
Evet.
Tabii büyük başta böyle değil. Bizim Kandıra'da on sekiz yirmi bin adet koyunumuz var. Tabii bir önce dediğiniz gibi mera, bu işin asıl başı mera. Ama vatandaşımız da e, İlgili, alakalı. Şu son dönemde koyuncuya karşı bir aşırı bir ilgi var.
Yükseliyor değil mi şu anda?
Evet tabii yani en az tabii en azından mesela e, adamın yirmi beş otuz ineği var, yanına mesela bir, bir yanına ahır yapıp beş on koyun koyan vatandaşlarımız çok.
Koyunculuk yükselmeye başladı yani.
Hatta artık şöyle bir alışkanlık oldu, o da e, bizi mutlu ediyor. Mesela kendi kurbanını yetiştiriyor. Yani küçük iki tane kuzu alıyor işte oğluna, kızına falan.
Çok güzel.
Yani diyor ki yani bunu diyor işte ara ara birkaç çuval yem alıp birkaç çuval işte saman alıp bunu bir sonraki kurbanımızı çıkarmış oluyor diyor vatandaşlar var. Bunlar bizi mutlu ediyor.
Çok güzel. Yani bayağı bir gelişim var küçük başta o zaman.
Tabii tabii küçük başta ama dediğiniz gibi mera yani. Ama bu yani bizde tabii Kandıra'daki araziler verimli yani işte pazarcılık, sebze, sera, mera alanımız, arazimiz düşük. Ama buna rağmen on sekiz yirmi bin adet koyun olması bizim için büyük bir artı, sevindirici bir olay.
Artı. Yani on sekiz bin taneye ulaştınız şu anda Kandıra'da ve git mesela geçen senelerde, geçtiğimiz senelerde kaç taneydi bu rakam?
Evet, evet, evet. Şu anda
Kaçlardaydı?
bu daha önceki senede on üç on dört bin civarıydı. Bu tabii on yılda şu anda büyük başta bir artış var. Böylesi küçük başta, pardon özür dilerim.
Küçük başta, küçük başta çok ciddi bir artış var o zaman yani.
Küçük başta evet, evet. Yani çok ciddi olmasa da kısmen bir artış var. Yani tabii, tabii, tabii.
Ama işte on üç on dört binlerden yani neredeyse yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda.
Çünkü diyorum ya yani şimdi artık insanlar önceden biz çocukken, ben küçükken e, dedemin, rahmetli dedemin, babaannemin hayvanı bizim o zaman köyler tabii sürü sürü koyunu. Bir köyde sekiz dokuz bin koyun olduğu dönemleri hatırlıyorum ben çocuktum.
Tabii.
Tabii şimdi daha oraya erişemedik, daha oraya gelemedik ama e, yani bir sürü de bir vatandaşla, bir üreticide yüz iki yüz koyun olmazsa üç, beş, on o artıyor. Hatta vatandaşlar diyor bereketli hayvan. Yani üçte başladık otuz oldu. Mesela dört sene önce yedi ile başladık, şu anda seksen yüz koyun olan vatandaşlarımız var. Üreticilerimiz var.
Çok güzel.
Evet.
Bunlar çok sevindirici haberler.
Evet. Evet.
Aslen siz buralı mısınız?
Ben aslen Sivaslıyım. Eşim buralı.
Çok güzel.
Evet, Sivas Şarkışlalıyım.
Çok güzel.
Şimdi bu e, küçükbaş hayvancılıkta ben daha çok e, teknik, ya biraz böyle anlaşılabilir düzeyde konuşmak istiyorum.
Evet, şu teşvik e, şeylere, hibelere gelelim, şeylere gelelim.
Oraya geleceğim. Tabii. Tabii. Tabii.
Çünkü çok merak ediyor.
Şimdi bu evet küçükbaş hayvancılıkta bizim aslında hayvancılıkta en önemli şey koruyucu. Koruyucu hekimlik.
Koru, evet.
Kesinlikle. Yani e, koruyucu hekimlik, yani vatandaş koruyucu hekimlik yapamazsa, yaptıramazsa daha doğrusu, yani bu işe önem vermezse e,
Geçmiş olsun.
tabii. Yani bu ha, bir hast, hayvanın hasta olmasını beklemek değil de o bölgesel hastalıklar var.
Yani
O zaten o bölgede yaşayan vatandaş o bölgede hangi hastalık olduğunu bilir. Yani İç Anadolu'nun ağzı hastalığı, işte Doğu Anadolu'nun, işte Güneydoğu Anadolu'nun ayrı hastalıkları var. O hastalığa yönelik koruyucu hekimlik yapması lazım. Eğer koruyucu hekimlik yaparsak geçmiş olmasın diyorum. Bizim yani koyunculukta en büyük e, koruyucu hekimlik diyorum.
şeyimiz koruyucu ve hekimlik. Evet.
Evet. Şimdi desteklere gelecek olursak, şimdi de bakanlığımız e, bize yani üreticilere e, anaç koyun desteği veriyor.
Birincisi o.
Tabii.
Yani Her koyunu olan ve resmi küpesi olan koyunun
Evet, on sekiz ayını doldurmuş, ayını doldurmuş olması lazım.
on sekiz ayını doldurmuş. Dostlar bunları iyi not alın lütfen.
Evet, on sekiz ayını doldurmuş, otuz Kasım'a kadar işletmesinde kadar, çünkü icmalan otuz Kasım'a kadar o yani destekleme yılının otuz Kasım'a kadar kendi işletmesinde kalması lazım. Koyun keçi birliğine üye olması lazım.
Yani her destekleme yılı otuz Kasım.
otuz Kasım'a kadar
otuz Kasım'a gelindiği zaman on sekiz ayını doldurmuş her koyun ya da keçi, koyun ya da keçi, çünkü sadece şey değil, küçük başta ne alıyor?
koyunlar aynı. Evet, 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 evet. Evet. Şu anda bakanlığımız otuz lira ücret veriyor ama tabi bu vatandaşların ayrıyeten koyun keçi birliğine üye olması lazım.
Bunu öğrenelim, koyun başı.
Çünkü e, destek başvurularını koyun keçi birliğinden yapacaklar.
Bravo, burada çok önemli.
Evet.
Eğer koyun keçi birliğine üye değillerse bu destekten yararlanamıyorlar.
Evet. Şu anda bizim Kocaeli'de bu şey. Evet. Koyun keçi birliği üyesi ya,
Yani şimdi mesela ben şeye dikkat ediyorum. on tane almış, yirmi tane almış ama işletme numarası yok.
tabii bir anlamı yok.
Neye ihtiyacımız var?
Şimdi tabii böyle bir sıkıntı var.
Demek ki değerli dostlar, yeni başlayanlar için mutlaka işletme numarası alacaksınız.
Tabii. Evet.
Peki işletme numarasını ben şimdi geldim, burada bir arazi aldım.
Evet.
Ahır yapıyorum.
Evet.
Ahır yapmak için belediyeden izin alıyorum değil mi? Sizden mi izin alıyorum, belediyeden mi?
Evet, evet. Şimdi şöyle, e, şimdi sıfırdan başlayalım.
Heh. Yani sıfırdan başlayalım her şeyi.
Şimdi Osman Bey e, koyunculuk yapacak.
Evet. Ben geldim. Evet.
Evet, e, resmi olarak bunu tescillemeniz lazım.
Evet.
Tabii şimdi bu ahır ve imar işte belediye başlıyor. Bu o, o belediye ile alakalı bir durum. Yani o işte imara açık mı kapalı mı?
Ha.
Ahır bitiyor. Ahırı yaptınız.
Her halükarda imara açık değilse bir kere yapamıyorum değil mi?
Sonra tabii artık o belediye ile alakalı. Yani o işte yok tarım arazisidir değildir.
Hayır, şunu demek istiyorum. Ben mesela şunu da soruyorum arada.
Evet.
Diyelim ki belediyeden almadım, gittim kendime çadır yaptım, geldim tarım ilçeye. Dedim ki benim çadırım var, bana te- işletme numarası verin. Veriyor musunuz?
Ya şimdi e, şöyle biz e, şimdi şöyle siz daireye geliyorsunuz. Diyorsunuz ki biz diyor ben çadır yaptım, e, işletme açmak istiyorum diyorsunuz. Biz gelip tespiti yapıyoruz. Bir evrakları bize tanzim ettikten sonra biz o işletmeyi açsak bile o işletmenin belediyeden kaldıracağının garantisi yok. Siz önce belediye kısmı geçmeniz lazım.
Ha, anladım.
Tabii yani belediye demez işte bunun işletme tescil belgesi var.
Belediyeye geçmek lazım yani.
İşte bu imara açılmıştır ya da bu burada kalacaktır. Ee,
Peki ben şu soruyu değiştireyim birazcık.
evet.
Ben gittim belediyeyle konuştum. Kardeşim ben çadır kuruyorum.
Evet.
Çadır için bana izin veriyor musunuz dedim. Onun için de imar lazım mı?
Tabii o belediye, o, o bizim, bizimle alakalı, o belediyeyle alakalı bir şey.
Alakalı değil.
Tabii. Şimdi şöyle başlayalım. Siz işletmenizi açtınız.
Açtık.
Bize geliyorsunuz. Bize bir başvuruda bulunuyorsunuz. Biz gerekli evraklarımızı tanzim ediyoruz. Biz gelip işleri tespit, tespit ediyoruz. Biz tabii tespit ediyoruz.
Kapasite raporu yapıyorsunuz değil mi?
Tabii biz size TÜRKVET kayıt sisteminde size bir işletme açıyoruz.
Evet.
Yani size bir oda açıyoruz.
İşletme numarası veriyorsunuz bize.
Tabii oda. Sizin, bizim sistemde bir odanız oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi ee, şöyle bir şey var. Ben hep şunu diyorum. Ölçemezsiniz, biçemezsiniz. Önce ölçmeniz lazım.
Tabii.
Ölçmek için de kayıt yapmamız lazım. Şimdi hani diyorsunuz ya vatandaş hep mağdur, destek alıyor. Şimdi sen destek alamaktan şikayetçi. Şimdi destek alabilmeyince işletme açtıktan sonra siz hayvanlar nerede alınırsa kendi işletmenizi kaydetmeniz lazım. İl dışında veteriner sağlık raporu yap, yapmanız lazım. İl içindeyse hayvanların satım nakil belgesine kaydetmeniz lazım. Yani sizin aldığınız hayvanlar sizin işletmede kendi adınıza kaydettirmeniz lazım.
Bir de aldığımız hayvanların kesinlikle ve kesinlikle küpeli olması lazım.
Kesinlikle tabii. Kesinlikle.
Küpesi düşmüşse
Bildiriyorsunuz bize aynı küpeden biz yani kayıt yaptıktan sonra bildiriyoruz, aynı küpeden getirtiyoruz. Hiçbir sorun yok onda.
sorun yok. Ne kadar sürüyor onu getirtmesi?
Tabii hiçbir sorun yok. Onun yani bu ortalama yirmi yirmi çünkü biz onu sisteme giriyoruz. İşte icma bir, bir ay gibi sürede küpeyi getirtebiliyoruz. Onda bir sorun yok.
Getirtebiliyorsunuz. Evet.
Daha sonraki süreçte destek aşamasını söylüyorum. Koyun keçinin üye olması lazım. O, o bulunduğu bölgede.
Koyun Keçi Birliği'ne üye olmamız lazım.
Koyun Keçi Birliği
Bunun bir ücreti var mı?
o tabii kesinti yapıyorlar. Mesela bu, bu en sonki destekte otuz lira alıyor vatandaş koyun başına.
Ne kadar?
beş lira koyun keçi birliği kesiyor. Ama diğer illerde nasıl oluyor bilmiyorum.
Koyun Keçi Birliği beş lira alıyor.
Çünkü onların bir yönetim kurulu kararları var.
Yani farklı illerde dokuz lira alan var, üç lira alan var.
Tabii bizde böyle. Tabii.
Siz de be, burada beş lira alıyor.
Tabii. <coughs> Burada beş lira alıyorlar.
Peki e, diyelim ki Koyun Keçi Birliği'ne üye olacağız. İlk başta Koyun Keçi Birliği'ne bir bedel ödüyoruz herhalde.
Önce tabii evet evet.
Ne kadar ödüyoruz mesela? yüz lira falan herhalde değil mi?
Vallahi burada biz yani üç yüz lira ve dört yüz lira ama onu tam kesin bir şey söylemek istemiyorum biz. Çünkü o yani koyun sürekli onlar değiştiriyor tabii.
Evet. O, o farklı bir... Evet.
Ee, daha sonra bir de bizim ayrı bir bakanın ayrı bir destek var. Sürü büyütme desteği.
O nedir mesela?
O şimdi yani ben bunu tabii e, bizim ilçemiz için konuşuyorum. Çünkü e, bu bir sene önce ağaç e, küçükbaş desteği alması lazım.
Tabii, pardon.
Bir sene önce. Bir sonraki senede doğan kuzulara veriyor bakanlığımız.
Ne veriyor kuzulara mesela?
yüz lira.
yüz lira veriyor. Bu her kuzuya veriyor mu yoksa dişi kuzuya veriyor yani yüz lira.
yüz T L veriyor. Dişi. Tabii, tabii bir sene önce e, ki anaçların destek alması lazım. Ana sığır desteği alması lazım. Yani buradaki amaç sürüyü büyütmek.
Anladım.
Yani devletimiz diyor ki bakanlığımız alıyor
Yani anaç koyun desteği alıyorsa, anaç koyun desteği alıyorsa, anaç koyun desteğinden
da, ku, onun kuzuları kuzuları bir sene sonra yüz, yüz T L bakanlığımız ücret ödüyor.
o yüz T L'yi kaç aylıkken hak ediyor?
Onu o sene bir sene sonraki dönemde hak ediyor. Anaç olmadan.
Anaç olmadan hak ediyor.
Evet, anaç dişi kuzuyken evet.
Yani kaydedildiği için hak ediyor.
Tabii sistem bunu otomatik tanımlıyor zaten.
O zaman yani devletimiz bize diyor ki e, sana e, koyuncum otuz lira veriyorum koyun başı.
Evet.
Artı o sene sana otuz lira vermiş olduğum koyundan doğan kuzulara da yüz lira veriyorum. Yani ikiz yaptıysa iki yüz lira veriyor.
Evet, bir sonraki yüz lira veriyorum. Aynen öyle. Bunu sistem otomatik tanımlıyor zaten.
Yani
Tabii sistem otomatik tanımlıyor.
otomatik tanımlıyor. Başka herhangi bir hibemiz var mı bizim?
Şimdi şu anda bakanlığımızın e, tabii tabii şu an evet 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 şu anda bakanlığımızın e, uyguladığı e, tabii e, biz gerekli duyuruları yaptık ama e, yüzde elli hibeli e, tarımsal kalkınma programı var.
Bu keçiler için de geçerli mi? Yani keçiler için de aynı, aynı bedel değil mi?
Ekonomik altyapı programı yüzde elli hibeli. Bu, bunu e, Tarım Bakanlığı'na sitesinden, bu pandemiden dolayı e, siteden başvuru yapıyoruz.
Nedir bu mesela? Açar mısınız?
Bu vatandaşlar Tarım Bakanlığı sitesinden başvuru yapıyor E D L şifresiyle. Tabii bu bir yol. Yani önce bilgiler alınıyor, sonra işte e-mail, işte sonra il, sonra kendi bilgileri. Yani bu sistem bunu yönlendiriyor. yüzde elli hibeli. Ee, bunun genelde makine ekipman. Mesela bir yem karma makinesi alabilir. Bir
Bunu ama her e, dönemde alabiliyor mu? Yoksa mesela, mesela diyelim ki Kandıra Tarım ilçe ya da Sivas'ta atıyorum Kangal Sivas ilçesi diyelim.
şu anda
Yani o bölgede ben e, makine alacağım, bunun yüzde ellisini alabilir miyim diye mi gidiyorsunuz, yoksa e, benim bildiğim hani tarım ilçelerde
evet sisteme başvuru, başvuru sistemden. Bu şu anda en son bu ekonomik altyapıda dokuz Nisan'a kadar uzatıldı. Tabii bakanlık onu uzatır mı uzatmaz bilmiyorum.
hmm.
Bunu sistemden, Tarım Bakanlığı sisteminden başvuru yapıyorsunuz. Kendiniz bireysel E D şifresiyle. Bu başvurudan sonra yani sizin hibe başvuru onay ona zaten bilgi şeklinde geliyor. Ya mail ya mesaj ya aranıyor.
Hmm.
Genelde mesaja maille geliyor. Bunu sistemden başvuru yapacaksınız. Tabii ama bu yani şöyle şimdi vatandaşlar bunun için biraz uğraşması lazım, emek sarf etmesi lazım. Hani nasıl kuzu doğuyor, altı ay bak anaç oluyor.
Evet.
Şimdi vatan, yani bu başvurduğunda olmuyor. Yani bu bir süreç. Sisteme girecek, bunun gerekli evraklarını el dolduracak, taratacak, yükleyecek.
Dolduracak. Gerekli vasıflara sahip olacak.
Tabii eğer bilmiyorsa yani oğludur, kızıdır, bilgisayardan anlayan ya da sistemden anlayan bir komşusudur ya da bir birliktir, ilçeminde bir arkadaş. Buna herkes buna yardımcı olur.
Tarım ilçeye gelse yardımcı olmazlar mı?
Tabii bize gelen arkadaşlar yardımcı oluyoruz tabii. Yani tabii tabii yani yardımcı oluyoruz.
Oluyorsunuz yani.
Yani en azından yol gösteriyoruz.
E, peki bu, özür dilerim, hibeye giren neler var mesela?
Yani evet. Estağfurullah, buyurun.
Makine, ekipman var.
Bu şimdi o konuda ben bu il il bölge bölge değişiyor.
Ha, her bölgenin değişik olabiliyor yani.
Tabii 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 evet il il bölge bölge değişiyor.
Mesela Kandıra'nın ne şu anda?
Kandıra'da şu anda ağırlıklı büyükbaş. Ama tabii koyuna başvuramam diye bir şey.
Büyük.
Mesela dün bir vatandaşımız yardımcı olduk. Büyükbaş'a yem karma makinesine başvuru yaptı.
Hmm.
Ona kapasite raporu biz kapasite raporu verdik dün. Bu bölge bölge değişiyor tabii.
Ha, yani bölge bölge değişiyor.
Evet.
Eğer talep olursa da siz o taleplere de cevap vermeye çalışıyorsunuz.
Tabii biz yani Kandıra'da biz yardımcı oluyoruz. En azından sistemi açıyoruz. Yani, yani tıkandığı, yani giremediği yeri biz şöyle yapalım diyor. Şöyle yapıyor. Telefonla arıyor. Biz yardımcı oluyoruz.
Peki
Ama vatandaşta şöyle bir şey var maalesef. İşte ben gireyim, işte T C'mi yazayım. Öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Onun bir süreç.
Yani bütün formları doldurup süreci.
Tabii o bir süreç. Ya ben T C'mi yazayım, şifremi gireyim, o enter'layayım. Öyle bir öyle, öyle şey yok.
Bir de şunu da açıklamak lazım.
Tabii.
Mesela yüzde elli hibe demek K D V hariç yüzde elli hibe demek.
Tabii.
Yani e, siz diyelim ki yüz liraya bir şey aldınız.
Tabii.
O yüz liralık malın yüzde ellisini devlet hibe ediyor ama eğer on sekiz lira K D V verip de o mal yüz on sekiz liraysa yine elli lirasını veriyor.
Evet. Evet.
Çünkü on sekiz lira o zaten devlete ait olduğu için onunla ilgili hibe vermiyor.
Tabii ben bizim üretici şunu söylüyorum, başvuru yapın diyorum. Yani En azından yani şimdi şöyle bir şey var. Yani bu çok var. Biz bunu yaşıyoruz. Ya diyor işte bir şey alamadık. Ya sen bunu alabilmen için başvuru yapman lazım. Sen başvuru yapmazsan alamazsın tabii.
Başvurudan alamazsın.
Ya hem tabii kim bilecek senin ihtiyacın olduğunu ya da almak istediğini.
Kim bilecek senin ne olduğunu yani. Evet.
Çünkü sen orada yüzde ellisini siz vereceksiniz.
Evet.
Başvuru yapmanız lazım.
Evet.
Hani siz de yaşamışsınızdır her yerde bunu. Hani dediniz ya, güzel bir örnek verdiniz.
Evet, evet.
İşte yirmi tane koyun var, kimse bana destek vermiyor. Ya <laughs> sen küpesini yap, e, taktır. İşte işletmeni odanı açtır ya da veteriner sağlığı yapıp kendi üstüne kaydettir. Sonra koyun keçi birliğine üye ol. Zaten destek alamazsan bizim itiraz süresi, askı süresi orada itiraz edebiliyorsun. Sen bunları yapmazsan kimse sana destek vermez.
Tabii.
Bu işi takip, hani bir önce dedim ya en başta. Ölçemezsen biçemezsin. Önce ölçmemiz lazım.
Aynen. Aynen.
Ya ben bu koyunları şöyle düşünüyorum aslında, biliyor musun? Bu yani hayvanlarla bir çocuk gibi.
Aynen.
Vatandaş böyle düşünmesi lazım. Şimdi mesela ben bir anımı anlatayım.
Evet.
Yolda gelirken, yani şimdi veteriner hekim, bir, bir yolda bir arkadaş tanışıyor. İşte nesin diyor, işte veteriner hekimim. İşte Hakkari'de çalıştım. İşte vet, e, klinisyen. Ben ilk güzel ilk şeyi söylediği şey bize, ya ben hayvancılık yapmak istiyorum. Dedemden işte arazim var. İşte şu kadar param var. Ben diyorum ki sen hayvancılık yapmak istiyorsan bahçene bir tane inek koy. Çok ciddi söylüyorum bak. Bir altı ay o ineğe bak diyorum.
Evet.
Ya da git bir çiftlikte çalış. Dokun. Hayvana dokun. O hayvan dışkılarken, süt sağarken o işin içinde olman lazım. İşte bu bizim üreticilerimiz tamam heyecanlı, istekli, çok büyük yatırımlar yapıyor ama bu işin içinde olmazsanız yürümüyor.
Kesinlikle. Bunu yapmadan yürümüyor.
Örnekleri var.
Aynen.
Bu işin içinde olmamız lazım.
Şimdi hemen oradan bir soru daha gelecek.
Buyurun.
Ee, değerli izleyicilerimiz diyor ki, dostlarımız, ya diyor ben diyor ahır yapacağım. Buna diyor hibe var mı?
Şu anda e, önce bir şey bahsettim ya, onun başvurusunu yapabilir. Tabii.
Yapabilir yani. Yani ahırlara da hibe var.
Tabii.
Koyun ahırına da var mı hibe?
Yani şimdi il il bölge bölge değişiyor. Ondan yani mesela belki Diyarbakır.
Yani bunu en iyi gelip tarım ilçeye mi sormak lazım?
Tabii girdikleri ilçe, evet tabii. Bu burada ilçe ya da bu bilgisayar, yani şimdi bizim üreticilerin tabii yaş bizim Kandıra'da böyle.
Tarım ilçeye sorduğu zaman diyor ki bizim bölgemizde mesela,
Üreticinin yani yaş oranı elli elli beş yaş üstü. Yani burada oğluyla, kızıyla ya da bilgisayardan biriyle oturup bilgisayarın başına E-Devlet şifresi yine o zaten sistem onu yönlendiriyor.
anladım, anladım. Yani dolayısıyla ne kadar hibe var peki ee, şu anda e, binaya?
O o şimdi o bir proje istiyorlar bunda. Ee, kendiniz bir projeyle başvuru yapıyorsunuz. O projeye mesela on lira diyelim. Mesela K D V hariç. Ama o işte sizin yaptığınız talep doğrultusunda.
Evet.
Sen diyorsun ki tabii sen siz diyorsunuz ki hani ben buraya yedi yüz bin liraya mal ediyorum diyorsunuz.
Onay görmesi lazım. Projenin onaylanması lazım.
Bu projeyi sunuyorsunuz, o yüzde ellisini. Önce yaptığı projenin onaylanması lazım. Tabii onaylanması lazım.
Onaylanması lazım. Bir de EPART projesi
Tabii bazı e, illerimiz İPART ama bizim Kocaeli İPART'a dahil değil.
İPART.
Evet, dahil değil.
İPART'a dahil değil.
Evet, bazı tabii İPART'a giriyor.
Bazı iller mi giriyor İPART'a?
Evet. Avrupa Birliği gemisi yok, dahil değil.
Kocaeli dahil değil. Kocaeli birazcık sanayi bölgesi olduğu için, e, he, göründüğü için İPART projesi.
Aynen evet, tam ben diyecektim. Sanayi bölgesi olarak göründüğü için ama bir önce güzel bir şey söylediniz. Yani Türkiye'nin en güzel verimli arazilerinden biri İzmit'te dediniz.
Yani İzmit, Kocaeli dünyanın bana göre en güzel verimli topraklarına var ama biz orayı sanayi yapmışız.
Evet. Evet.
Sanayi şehri haline getirmişiz.
Evet.
Keşke e, hani çorak olan toprakları sanayi yapsak da verimli topraklarımızı e, keşke tarım ve hayvancılığa yönelik bıraksak daha iyi tabii.
Şimdi mesela e, bizde e, Kandıra'nın elli bin nüfusu var. üç yüze yakın mahallemiz var. Mahalle sayımız fazla. Yani doksan altı muhtarlık ama üç yüze yakın mahallemiz var.
Evet.
elli bin nüfusu bizim otuz beş bini köylerde yaşıyor. Bizim kırsal nüfusumuz fazla.
Evet.
E, on üç on beş bin civarında ilçe merkezinde yaşıyor. E, otuz yedi bin civarı, kırk bin civarı büyükbaş hayvanımız var. İşte on sekiz bin civarı koyunumuz var. Şimdi biz de İstanbul'dan e, çok vatandaş Kandıra'da yaşamak istiyor. Şimdi bunun en büyük sebeplerinden biri tarım ve hayvancılık, biliyor musunuz? Şimdi bazen şimdi mesela çiftçi kayıt sistemi dosyası için falan bizim bazen gelip sohbet ediyoruz dairede.
Hayvancılık evet. Yani Kandıra çok uygun.
Diyor ki ya diyorum, niye Kandıra seçtim diyor. Doğası güzel, yeşil, denizi var diyor. İşte köyde diyor mis gibi hayvanları görüyorum, kokuyor diyor. Böyle diyor yani öyle. Çünkü şehir hayatından bunalmışlar.
Bunalmış evet.
Yanından diyor traktör geçiyor diyor, arkası diyor işte saman balyası yüklü diyor filan. Ben bu diyor çocukluğuma gidiyorum diyor. Şu anda yani çok büyük bir akım var İstanbul'da bizim ilçemize tabii.
Akım var değil mi? Akım var.
Hatta e, böyle bu pandemi dolayısıyla gördük tarım ve hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu e, anladık, gördük, daha iyi anladık diyeyim.
Ve
Hatta böyle bizim gelen e, il dışından gelen e, vatandaşlarımız da böyle bir yarım dönüm bir dönüm yer alıyor. İşte salatalık ekiyor, biber ekiyor, domates ekiyor. En azından kendi bir kendi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunlar bizi mutlu ediyor.
çok güzel.
Bunlar bizi mutlu ediyor.
Çok güzel.
Hatta e, yani e, orada bir bakıcı uyarı on on beş tavuk koyan işte tabii var.
Var. Bir de krediler var. Yani ilk iki yılı faiz ödemeli, ana para ödemesiz yedi yıllık Ziraat Bankası kredileri var.
Evet. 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 Şimdi tabii şimdi bunu bu kriterleri belirleyen banka. Şimdi banka bu kriterleri belirlerken bu şöyle alakalı oluyor.
O tarım ilçeyle alakalı olan bir şey değil.
Banka bu kriterleri belirlerken ee, kişinin geçmişine bakıyor. İşte nasıl bir yapmak, ne yapmak istiyor buna bakıyor.
İpoteğine bakıyor, sağlamlığına bakıyor falan filan.
Tabii. Tabii bizden istediği işletme tescili hayvan listesi, yani kaç hayvanı var ya da işletmesi var. Bizden bunu ama bu tamamen kriterler şeyler kriterler belirleyen banka.
Bunun dışında e, tarım ilçenin en büyük verdiği hizmet aşılar konusunda.
Bankalarla. Evet, şimdi şu var.
E,
Evet, tam ona değinecektim. Şimdi vatandaşlarımıza söylüyorum, bizim ilçe bulundukları ilçe müdürlüğünün yaptırdığı aşılar kesinlikle karşı çıkmasın. Çünkü bakanlığımız, bizim Tarım Orman Bakanlığımız bu aşı çalışmalarından önce bu sera sürü çalışmalarında o bölgenin hastalıklarını tespit ediyor. Yani bizim ilçe müdürlüğü, devlet veteriner, eski tabir devlet veteriner oraya aşı yapmaya gidiyor ya, bilin ki o hastalık o bölgede görülmüş ya da görülecek.
Evet.
Bizim ilçe müdürü olarak yani aşı yaptığımız bölgede
Kesinlikle kimsenin karşı çıkmaması lazım.
tabii, tabii, tabii.
Aşılar zaten koruyucu hekimlik.
Yani ve diyorum o bölgenin hastalıkları üzerine aşı yapıyoruz. Yani hastalık görülmeyen bir bölgede bizim ilçe müdürü o hastalığın, o görülmeyen hastalık aşısını yapmaz.
Kesinlikle. Evet.
Bu yani bu şöyle, bu bizim bakanlık bu aşı programı yaparken ha bugün aşı yapalım değil. Bunların yıllar, aylar önce bunların çalışması yapılıyor. O bölgede araştırmalar yapılıyor, kan değerlerine bakılıyor, işte laboratuvara gönderilen sonuçlara bakılıyor. Teşhis edilen hastalıklara odaklı aşı yapıyoruz. Yani bizim vatandaşlarımızdan e, ricam, bizim ilçe müdürlüğünden gelen arkadaşlar kesinlikle aşı ve e, küpesine karşı gelmesin.
Aynen, aynen.
Şimdi şöyle ya bir aşı yapacak, yani bir kuzu bedeli ya da iki kuzu, her neyse yarım kuzu Allah korusun hastaya yakalandığı zaman sürünün üçte birini götürüyor.
Tamamını götürüyor. Evet, evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Yani devlet zaten orada da destek veriyor.
Yani ilk başta dedim ya size.
Aşı bedellerini çok düşük fiyatlarda tutuyor.
Evet. Evet. İlk başta dedim ya size koruyucu hekimlik. Yine aynı yere geldik yani.
Koruyucu hekimlik çok önemli. Aynen, aynen.
Koruyucu hekimlik.
Yarcan Bey çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah yine başka programlar yaparız. Çünkü eminim dostlarımızdan e, bir takım sorular gelecek ve o programlarda da yine Tarım ilçeyle, Tarım Bakanlığı'yla nelerden faydalanılıyor, ne gibi bize destekleri var, bunları konuşacağız.
İnşallah. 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 Evet. Evet. İnşallah.
Dostlar umarım e, bilgili olmuştur. Yani değerli bilgilerinden faydalandık ve e, Tarım ilçenin, Tarım Müdürlüklerinin, Tarım İl Müdürlüklerinin ve Tarım Bakanlığı'nın bize ne gibi hizmetler verdiğini öğrendik. Evet, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Dostlar e, bu programın sonuna daha geldik. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.